Mükemmel bir canlı yayın açtım. Kurtcan, hadi hazır verelim artık. Yanımda Bertu var.
Selam.
Selam. Diğer tarafta da Kurtcan var. Yani gerçek ismiyle Doruk var. Merhaba Doruk.
Kendisi benim kuzenim ha.
Evet. Arkadaşlar bu arada mükemmel bir challenge yapıyoruz. Şöyle bir challenge. Sadece event silahlarıyla win alma challenge. Yani win alabilecek miyiz bilmiyorum ama win alana kadar devam böyle. Yani o kadar iddialıyız. Öyle değil mi Team?
Vallahi ben iddialıyım.
Ben de.
Neredesin? Ha, geldi. Gel buraya, seni keseceğim.
Ben de çekişten kafana vuracağım. Haber Doruk.
Arkadaşlar Doruk da burada, konuşmadığına bakmayın.
Evet. Evet. Bu arada full kırıyorum editte. Kuş konusuna gidiyoruz arkadaşlar. Atladım ben.
Daha deminki gibi olmasın Kuzey, tamam mı?
<laughs> Tamam. Arkadaşlar bu arada bence benim giydiğim kıyafet güzel. Niye 94 leveldeyken daha güzel kıyafetler giyebilirsin falan diyorsanız yani bence bu kıyafet mükemmel.
Bence de güzel ya, ben de kullanıyorum bunu. Yıldız asayı bir koyuyorum. Direkt ben dans edeceğim bu arada. Direkt şuraya.
Aynen. Ama ilk başta ben bir lootlanayım.
Uçalım uçalım. Adamlar
Bir mat falan toplayayım. Bu arada arkadaşlar mat ve canlı
Buraya gelin uçun. Öbür türlü adamlar öldürecek.
Tamam. Ben şuradan mat toplayacağım biraz. Arkadaşlar bu arada sadece mermiyle mat var sadece.
Canlı de mi yok?
Yok. Sadece eventten canlı item toplayabiliriz.
Doğru ya, çıkıyor değil mi?
Evet.
Ha tamam, sıkılıyor o zaman.
Event olunca
Ben silah aldım ya, aşağı iniyorum.
Silah almak yok.
Silah almak yok.
Aa pardon.
Ya. Çocuk challenge'ı unuttu.
Adamları ancak kazmalayabiliriz.
Aynen kazmalayabiliriz de %99 ihtimalle bot değil. Event oluyor.
Öldüm.
Nasıl öldün? Kaçıyorum ben.
Hayır! Hadi bye.
Doruk beni kaldırsana.
Bu arada event'e girince otomatikman oluyor. Event'e gir.
Ya beni kaldır Doruk.
Bir şey diyeceğim, benim sahnemi, yani adamlar benim sahnemi görse niz
Adamlar kuzeyin peşinden gidiyor sanırsın.
ne oldu? Aa.
He tamam. <laughs> Şey oldu tamam ya.
Adam bak şimdi bir canım olduğu için.
Kuzey girdin mi?
Şok oldum ben.
Girdim.
Bakın beyler silah yok. Direkt yıldızları toplayın.
Aynen.
Süre de alın.
Ama o bu arada videoyu izleyin. İlk baştaki şey çok komik ya. Selamun aleyküm. Aa, oluyorum.
Sen geldiğin gibi gidiyorsun.
<laughs>
Abi sizde ekran çok parıldıyor mu?
Aşırı paralıyor.
Bende de öyle. Ekran bozuk bende.
Bende de.
Yıldız yok.
Daha çıkmadı çünkü.
Silahlı.
Ekran titriyor abi bu ne?
Niye harbiden öyle? Ay çıktı.
Aa kafama yıldız düştü.
Benim de.
Sen bir git. Bas. Ben ilk yıldızımızı alıyorum. Alamıyorum.
Tutturamayacağım diye aşağı düştüm.
Aldım.
28 saniye.
Alamadım.
Aa! Aldım. Aldım.
Hayır. Süre lazım.
Mükemmel.
Hayır düştüm. Düşmedim.
Düşmedim ben de. Ya düştüm.
Süre bitti.
Ya son bir tane alsak geçiyor.
Süremiz bitti.
Mavi silahlar o iyi. Mavi silahlarla win alabiliriz.
Aynen mavi mavi.
Hayır tam süre. Neyse mavi iyidir ya beyler.
Aynen maviydi.
Ben mavi silahlarla win alabilirim.
Yalnız pompalı çıkmazsa bittik.
Sadece bu arada bir kişi. Ya sniper ne?
Verin lan M4. M4.
AKM ne? Bu ne?
Pompalı hadi. Pompalı çık.
Pompalı.
Pompalı çıkmadı. Pompalı.
Mavi
Aa
Ya.
klasik.
pompalı çıkmadı.
Bana mavi klasik çıktı.
Arkadaşlar bu arada sadece mesela
Bir şey diyeceğim, ben ekran hala düzelmedi.
Bir şey diyeceğim. Benim kitim yok.
Bende bir sürü canlı kitap var, sadece M4 var.
Benim de mavi AKM falan var. Bir şey diyeceğim, ekran aşırı parıldıyor.
Ekran aşırı titriyor.
Bana sniper atıyorlar. 32 canım var.
Ne oluyor abi? Oyun bozuldu.
Bende iki kişi daha var. Bana gelir misiniz?
Zaten yanındayız ya. Aa lahana lahana. Lahana alabiliriz.
Mantıklı.
Ne? Ben alsaydım olmuyor muydu?
Ya benim ekranım çok kötü.
Arkadaşlar bu arada lahana almak var.
Bir dakika, ekran neden böyle?
Çünkü topluyoruz. Aynen ha.
Parlaklık
Oyun bug'da olabilir.
Ha, tamam.
Oh be.
Ben adamları sadece tararım. Benim için o boş.
<laughs>
Hala parlıyor bu arada.
Ben de hem parlıyor hem de titriyor.
Davuk merhaba. Benim de.
Bende titremiyor, sadece parlıyor.
Benim her şeyim mavi.
Ben de titriyor da. Eğim alınmıyor.
Aynen ya. Böyle eğimi atınca. Eğim çöp.
Titremesene. Çarpıldık galiba.
<laughs>
Bu arada pompalısı olan var mı?
Benim mavi klasım var.
Kuzeyde mavi klasik var.
Bende de mavi klasik var.
Mavi AK ve... Bu arada pompalı mermisi olan var mı?
Ya gelin gidelim ya.
Ya siz burada olan ne iş? Abi hiçbir şey göremiyorum ki.
Önümü göremiyorum. Ben önümü göremiyorum.
Ben de. Sniper'dan bile çok göremiyorum.
Sniper mı çıktı?
Ne?
Bana da çıktı.
Bana çıkmadı abi. Bana sadece AKM M4 çıktı.
Bana mavi AKM çıktı.
<laughs> Bana hatta 3 tane sniper çıktı.
Bir tanesini versene.
Fatih bir tanesini alsın.
Ne?
Abi oyun bug'da mı bu arada?
Neden 3 tane sniper alayım ki? Ben yarıdayım, hiçbir şey göremiyorum.
Oyun bug'da mı?
Ben de göremiyorum.
Kuzey ekran sende de böyle mi?
Evet, bembeyaz.
Ve titriyor bizi de ayrıca.
Aynen. Benim çok azıcık titriyor.
Bende titremiyor.
İnin inin.
Neden? Adam yok.
Buralarda bir yerlerde adam var gibi duydum.
Oyun bozuldu ya.
Gel gel boş ver.
Bekle bir basıyorum.
Burada basarsın.
Tamam. Abi o kadar parıldıyor ki ekranı ben şey yaptım.
Yemin ederim.
Hey Mutlu'ya git. Mutlu'da illa adam var.
Mutlu safe dışı yoktur.
Olsun ya orada
Şu an safe dışında fight vardır ama. Bir şey diyeceğim.
Yani oradan geldik.
Evet de fight çıkmıştır. Bertuğ'cum sen bir yallah.
adamın içine bakarak bakalım
Vallahi fight çıkmış, boss'u öldürüyorlar.
Aa evet.
Yani.
Aa düzeldi.
Bertuğ'cum.
Titremesi düzeldi. Ama hala parıldıyor.
Aynen güzel.
Ama parıldıyor.
Benim parılamıyor.
Bende de parıldıyor.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Crack!
Helal. Hala parıldıyor bu arada.
Aynen hala parıldıyor.
Bunlar
Abi ne oluyor? İki kişi şuradaymış.
Deprem mi oluyor?
What you sensin?
Alamıyorum.
What? What?
öldü.
Öldü hepsi.
Kaldırın.
Kuzey seni adam sandım, ben seni tanıyorum.
Burada
Ya
Bu arada şunu ben alayım.
loot var.
sticker alamıyoruz ya.
Aa doğru alamıyorduk.
Mor Scar da var.
Ya bir de üstte araba geziyor. Adam filme girmiş. Dara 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 dara.
Şirket 55 white, 55 white, 55 white Doruk sana bağlı. 55 45 yedirsen yetiyor.
Bir şey göremiyorum.
Beni kaldır Doruk. Aa başka varmış.
Ben pıstım buraya.
Beni bitirdi ya. İki kişi var. Bir tanesi arkadaşını kaldırıyor.
Ya abime bitiriyorum.
Sanırım yine alamadık ya.
Aa öldüm, ekran düzeldi.
Öldük. Doruk sadece tararsan bu olur.
Öleceğimiz belliydi abi ya. Pompalı yok ki.
Ekran düzeldi.
Neyse bir daha.
Hadi en yeni baştan, en yeni baştan abi.
Bu video uzun olabilir ya ama kesebilirim.
Ama adamı göremiyorum ki ya.
Buraları keserim ya.
Ben de göremiyorum, çok parıldıyor. Hatta ben Kuzey'e adam sandım, ona sıkıyorum.
Ben de seni adam sandım.
Ben bir yere gidip geliyorum ya.
Orada ben naklanmasaydım iyiydim.
Öldüm ben.
İnşallah video çıkar ya.
Ya sen video mu çekiyordun?
Evet.
Canlı yayın dedin.
Ha.
Canlı yayın da işte.
Canlı yayın ne işte?
Oyun konsolu bulamıyorum ben seni.
Nasıl bulamıyorsun?
Nasıl bulamıyorsun?
Kanalın yok.
Kanka o zaman nasıl video çekiyorum yani?
Abi ben nasıl video çekiyorum yani?
Ve atıyorum.
Ya çektiğim videoyu söyle. Nasıl bir video çektin?
Kanka gri challenge mesela.
Kanka gri challenge mesela.
Ne?
Sadece sandık challenge var.
Sadece sağlık challenge var.
Sen maça gelmemişsin.
Sen maça gelmemişsin.
Bertu neden maçta değil?
Ben de onu diyorum.
Ben de onu diyorum.
Dur vantilatörü biraz kendime çevireyim.
Dur vantilatörü biraz kendime çevireyim.
Bertu?
Bilmem.
Aa, bir dakika.
Bu arada Bertu chest challenge yazsan çıkar.
Bu arada belki chess challenge yazsan çıkar.
Oyun konsolu chest challenge.
Oyun konsolu chess challenge.
Arıyorum arıyorum bulamıyorum.
Ya neyse boşver, Doruk hazır ver.
Ya neyse boş ver, doğru soru var.
Şu Sanchez
Ne geldi?
Şimdi Sanchez almak istiyorum.
almak istiyorum ben. Arkadaşlar bu arada bu son maç.
Arkadaşlar bu arada bu son maç.
Niye?
Başka videoya geçeceğiz.
Başka videoya geçeceğiz.
Niye?
Yok aklımda başka bir challenge var da.
Yok aklımda başka bir challenge var da.
Ne?
Neyse.
Evet.
Sürprizi kaçar bu videoyu izleyenlere.
Sürprizi kaçar bu videoyu izleyenlere.
Şu an başlattın mı?
Ney?
Ne?
Videoyu.
Evet.
Evet.
Aa.
Ya video çektiğimizden habersiz çocuklar.
Ya video çektiğimizden habersiz çocuklar.
Giriş yapmadım, ben ne yapayım?
<sighs>
Bertu maça neden girmedin bu arada? Önceki.
Ne bileyim ben. Ben lobideydim aslında, ondan mı acaba?
What?
Ya.
Bu arada 15 dakika olmuş bu video.
Bu arada 15 dakika olmuş. Video.
Bu arada arkadaşlar yeni bir video gelecek buradan hemen sonra.
Bu arada arkadaşlar yeni bir video gelecek buradan hemen sonra.
Günde 20 video.
Aynen. Direkt kuşkulu kumsal.
Bir kuş koltuğum.
Bir şey diyeceğim, haritanın yarısı karanlık, fark ettiniz mi? Haritayı açın bir.
Bu var o yüzden.
Evet.
Evet.
Niye öyle?
Niye?
Bu UFO'nun gölgesi.
Doğru.
Bakın.
Aa aynen ya.
Aa aynen ya.
Tabi canım, ben sizi denemek.
Ben testten geçtim de Kuzey geçemedi.
He he he.
Evet.
Ya şurada uçun ya.
Aslında harbiden ha.
Harbiden ha.
Öleceksiniz sonra yine. Şurada uçalım.
Ben hızlı inme taktiğimle iniyorum.
Ben sözlüğüme taktiğimle iniyorum.
Sadece mermi alacağım.
Sarılar alacağım.
Ya mini shield falan çıkıyor da.
Ya mini falan çıkıyor da.
Dur mat kasayım.
Ben vallahi uçuyorum.
Irmak bakalım.
Kimse bana sıkmıyor.
Bu arada yerden bir şey almak yok.
Bu arada yerden bir şey almak yok.
Mermi de mi?
Yok mermi aç.
Yok mermi aç.
Ha.
Bir de mat.
Bir de mat.
Ben şu an mat kasıyorum mesela.
Akşam mat katıyorum şimdi.
Ben de.
Aa öldüm. Lan.
Abi giriyoruz.
Ben uçuyorum.
Abi dakika, giremiyoruz.
Nasıl uçuyor? Evet.
Evet.
Aa balık.
Aa balık.
Öldüm ya ben.
Bertu sakın.
Abi ne yapacağız biz?
Ne bileyim ben.
Ne bileyim ben.
Anak.
Aa
Bak öldü.
yok. Öldü.
Deagle uzaylı silah falan var.
Bize uzaylı silah falan yok.
Aa, aldım.
Gelin Cosmic Chest'e.
Benim kozmik chest'e.
Event'e niye giremedik bu arada?
Evet niye giremedik bu arada?
Cidden ha, daha demin giriyorduk, neden giremedik?
Cosmic Chest'e gelin.
Kozmik chest'e gelin.
Hayır ya, challenge'ı unuttum galiba.
Yok mat çıkıyor ya oradan.
Yok mat çıkıyor ya.
Ama sandık o. Olmaz.
Bu arada chest açabiliyoruz.
Bu arada chest açabiliyorum.
Olmaz olmaz.
Bu arada daha almadım. Hala yeşil.
Dans edeyim ben bari.
Bu arada beni canlandırdınız ya, benim şimdi gri tabancam var. Sayılıyor mu?
O zaman at.
Kuzey.
At o zaman.
Bu arada biz giremiyoruz.
Öldüm. Geçmiş olsun. Aa, bunlar fedaiymiş ya.
Daha almadı ama hala yeşil. Birdenbire alabilir. Ben bekliyorum yani.
Fedaileri öldürmeye çalışacağım.
Arkama yaslandım bekliyorum.
Gelsenize ezelim şu fedailere. Öl. 139 mu? Ne? Nasıl becerdin?
Aa, adam.
Ben öldüm. Bir dakika araba alıp geliyorum. Ben de öldüm. Adamım.
Ben yaşıyorum.
Efsanevi mi mor mu ne tactical çıkmış. Of ya. Doruk arabayla hep tek atarsın. Kazma alamaya sakın kalkma.
Doruk benim kartımı alabilirsin.
Benim kartım ne olacak? Araba bul beni. Araba bul yani şey yap. Ya da gitmesin bekle.
Bekle, adam var.
Git. Gitti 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 gitti.
Adam hala arkamda.
Gitti.
Al kartını al.
Bu arada oradaki matlar benim ve hamsi de benim. Bu arada matlarımı almış.
Karadenizli olarak hamsi almazsan olmaz.
Niye ileri gidiyorsun?
Adamlar görmesin.
Karadenizli değilsin ki.
Karadenizli.
Bu arada
Değilsin.
Ben Giresunluyum.
ben de Karadenizliyim.
Bak ben Giresunluyum ben.
Vallahi Karadenizliyim.
Sen Tekirdağlısın.
Ya hayır, ben Giresunluyum.
Tekirdağlısın. Giresun'da doğ.
Ben Giresunluyum.
Hamsileri at bu arada.
O zaman ben de Tunceli'yim.
<laughs>
Ama
Bu arada hamsimi at.
kaçın.
Hamsimi atın uşağım.
Artık alır mısın bizi kardeş?
Hamsimi at. O hamsi benim değil.
O hala bizi çekmedi. Ama hala yeşil.
Bu bozuk.
O zaman silahsız win alma challenge.
Ya bu bug'a girdi bence. Gelmeyecek. Çıkın.
Yok oğlum, silahsız win alma challenge.
Oo. Olmaz.
<laughs> Evet, olmaz. Bu kadar maske boşuna mı kalsın? Dur.
Yani ben yapabilirim de sizi bilmiyorum.
Ben yaparım.
Bu arada ben intihar ediyorum. Havuza düşmemek için şöyle yapıyorum.
Sadece kazma challenge hadi.
Çıksanıza.
Bekle. Düşeceğim.
Aa beyler gelin gelin top oynayalım gelin.
Çıkar mısınız? He?
Gelin gelin.
Dur çıkar. De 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 de
Ben maçtan çıktım.
Da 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 da.
de.
Ya ben maçtan çıktım.
Bertu beni tut.
Sizi çıkın.
Dın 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 dın.
Maçtan çıktım maçtan.
Tamam bir dakika ben top sektiriyorum.
Ya.
Dın
De de de.
dın.
De de de.
Ben bu arada komple çıkacağım.
Ne?
Ben komple çıkacağım.
Ha.
Yarım saat sonra geleceğim.
Neden?
Kitap okuyacağım.
Akşama bakın boş ver.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Ya kızarlar bana.
Ya boş verin şimdi. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın.
Beğenmediler bence.
Sizleri sevdiğimizi biliyorsunuz. Hadi görüşürüz.